Vefa Bey. Murat Bey.
Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı, Avrupa Birliği Erasmus Plus projesi kapsamında önemli bir eğitim programına ev sahipliği yaptı. İtalya, İspanya, Romanya ve Bulgaristan'dan projeye katılan öğretim elemanlarıyla Meram Osman Gazi Ortaokulu ve Meram Rehberlik ve Araştırma Merkezi öğretmenlerine belgeleri takdim edildi.
Başarılar. Arzu Hanım değil mi?
Evet.
Arzu Hanım, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Senato salonunda düzenlenen törene Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken, Tıp Fakültesi Dekanı ve Proje Koordinatörü Profesör Doktor Yavuz Selvi, Tıp Fakültesi Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Serhat Türkoğlu katıldı. Profesör Doktor Eken, projeyle eğitime katılamayan öğrencilerin okula yeniden kazandırılmasını amaçladıklarını söyledi.
Bazı problemlerden dolayı, tabi bu problemler net olarak ortaya koymak adına öğrencilerin okullarına neden katılamaması noktasında bunun nedenlerini ortaya koymak adına yapılmış bir proje. Elbette ki öğrencilerimizin neden katılmadıkları bu projeyle ortaya çıkacak ve bu projeden çıkan çıktılar sonucunda okuluna katılamayan öğrencilerin okullarımıza tekrar kazandırılması noktasında çok ciddi bir mesafe alınacak.
Rektör Yardımcısı Eken, projeden elde edilecek sonucun tüm dünyaya ışık tutacağını dile getirdi.
Bu projeden sadece öğrencilerimiz değil, aynı zamanda toplum da olumlu noktada etkilenecek. Başta öğretmenlerimiz ve veliler olmak üzere. Farklı ülkelerdeki öğrencilerimizin farklı problemleri olması da hesaba katılarak bu projeye birçok ülkeden katılım sağlanmıştır. Dolayısıyla bu projeden çıkan veriler, çıktılar tüm dünyaya, tüm dünya eğitimine ışık tutacaktır ve çözüm bulacaktır.
Öğretim elemanları ve öğretmenlere katılım belgeleri takdim edildi.
Evet arkadaşlar, bu tür projelerde devam edelim.